Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir patates yemeği hazırlayacağız. Köfte ve patatesin birleşimiyle ve bu güzel görselle hem damağınıza hem gözünüze hitap edecek bu yemek tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğin yapımı için öncelikle 8 adet orta boy patatesi soyuyorum ve yıkadıktan sonra sizlerle birlikte dilimlemeye başlıyorum. Patateslere kolaylıkla şekil verebilmek için 2 adet çöp stick kullandım. Bunun yerine tahta saplı kaşık da kullanabilirsiniz. Patatesleri rahatça dilimleyebilmek için lütfen böyle bir ölçü baza alın. Şimdi ilk patatesin altını düzgünce kesiyorum ve düz bir zemin oluşturduktan sonra videoda da gördüğünüz gibi dilimlemeye başlıyorum. Patatesi önce 2'ye, sonra 4'e, sonra 6'ya ve son olarak 8'e dilimliyorum ve istediğim şekli böylelikle vermiş oluyorum. Mutlaka altta yarım santim bir mesafe olmalı ki patatesler pişerken de doldururken de parçalanmasın. Evet, bir tane daha sizlerle birlikte hazırladıktan sonra tüm patatesleri suyun içerisine alıyorum. Patateslerin tamamını hazırladım. Aynı şekilde dilimledim ve su dolu kabın içerisine alıp burada hem daha sıkı hale gelmelerini hem de nişastalarını atmasını sağlayacağım. Biz de iç harcını hazırlarken patateslerimiz kararmamış olacak. Köftesi için 350 gram orta yağlı dana kıyma, 1 adet orta boy rendelenmiş soğan, 2 adet büyük diş sarımsak, 3-4 dal ince kıyılmış maydanoz, 1 yemek kaşığı galeta unu, 1 tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuz, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve çay kaşığının ucuyla yeni bahar ilavesi yaptım. Sizler dilediğiniz baharatları dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Köftemizin malzemeleri birbirine tutana kadar, bir bütün olana kadar yoğurmaya dikkat edelim. 5 dakika kadar köfteyi yoğuruyorum ve artık sizlerle birlikte patatesi doldurmaya başlıyorum.
Evet, köfte istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi bir bütün halde birbirini tuttu. Şimdi sizlerle birlikte patatesleri tek tek doldurabiliriz. Patatesin suyunu iyice süzdürdükten sonra artık doldurmaya başlayabilirim. Gördüğünüz üzere çok fazla zorlamadan ve ayırmadan aralarına iç harcından dolduruyorum. Siz iç harcını doldurdukça zaten patates açılmaya başlayacaktır. Çok fazla zorlarsanız eğer patatesiniz kırılır. Lütfen buralara dikkat edelim. Doldurma işlemini gerçekleştirirken bir yerden de mutlaka parmağımla sürerek içe doğru iyice yediriyorum gördüğünüz gibi. Muntazam ve düzgün görünmesi için mutlaka bunu da yapmamız gerekiyor. Evet, bir tane patatesi sizlerle birlikte doldurdum. Yine bir tanesini de yakından doldurmayı gösterdikten sonra artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Evet, sebzelerin tamamını doldurdum. Artık hiç vakit kaybetmeden sosunu hazırlamaya başlayabiliriz. İlk defa yapacaklar için bir önlem göstermek istiyorum. Normalde gerekmiyor fakat ilk defa yapacaksanız belki aksilik yaşayabilirsiniz. O yüzden renksiz bir dikiş ipini, pamuklu bir dikiş ipini patateslerimizi sabitlemekte kullanacağız. Patatesleri çok fazla sıkmadan böyle bir dikiş ipiyle birkaç tur sarıyorum. Bağlamanıza gerek yok. Kolaylıkla piştikten sonra bu ipi çıkartabilirsiniz. Yemeğin sosu için uygun bir tencerenin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı ayçiçek yağını alıyorum ve yağ eridikten sonra 1 tatlı kaşığı biber salçası ve 1 tatlı kaşığı domates salçasını ilave edip salçaları güzelce kavuruyorum. Salçaları 3 dakika boyunca kavurdum. Hoş ve güzel bir koku elde ettim. Şimdi içerisine 250 milimlik bardak ölçüsü ile sıcak su ilave ediyorum ve tadına baktıktan sonra yeteri miktarda tuz ilavesi yapıyorum. Ev yapımı salça kullandığım için zaten tuzlu bir salça. O yüzden 2 çay kaşığı tuz kullandım. Lütfen sizler damak zevkinize göre tuz miktarını ayarlayınız. Sos hafiften kaynamaya başladığında ocağın altını kapatıyorum ve fırını 200 derece önceden ısıtmaya başlıyorum. Üstünü açtığımızda kurumaması ve yanmaması için üzerlerine birer adet dörde bölmüş olduğum çeri domatesi ilave ediyorum. Sizler dilerseniz dilimlenmiş domates ilave edebilirsiniz.
Tepsinin içerisine yeşil biber ilavesi yapıyorum. 2-3 adet böyle yeşil biberi ilave ettikten sonra dilerseniz patlıcan, kabak ya da benzeri sevdiğiniz sebzeleri de yine bu tepsinin içerisine ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi sosu bütün patateslerin üzerinde gezdirerek tepsiye döküyorum. Evet, son olarak yağlı kağıdı musluğun altında ıslatıyorum. Sulu halde bırakarak bu şekilde patateslerin üzerinin tamamen kapanmasını sağlıyorum. Isınmış olan fırına yemeği yolluyorum ve üzeri kapalı yaklaşık 35 dakika boyunca pişiriyorum. 35 dakikanın sonunda artık patatesleri kontrol edebiliriz. Kürdan batıyor ve yumuşak hale geldiyse artık üzerini açıp üzeri kızarana kadar pişirmeye devam edebiliriz. Evet, artık yemeğimiz pişti. Üstü güzelce kızardı. Şimdi yemeği servis ediyorum. Öncelikle üzerine bağlamış olduğum ipi çıkartıyorum ve sonrasında sizlerle birlikte patatesle köftenin pişmişliğini kontrol ediyorum. Yemeği servis ederken de bolca o lezzetli sosundan dökebilirsiniz. Patatesimizin sunumu da oldukça güzel. Şimdi sizlerle birlikte patatesi açıyorum ve ortasındaki köftenin de hem pişmişliğini hem de şeklini sizlerle paylaşmak istiyorum. Lezzetli olduğu kadar görseli de güzel bu yemek tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.